Ve üçüncü, üçüncü Kur'an gözlüğü numaramız bizim kardeşlerim, kafirler bütün müminlerin kendileri gibi kafir olmasını isterler. Temel hedefleri budur. Yani Müslümanın gözünde, onun gözünde Müslümanın iyi olmamasının temel nedeni İslam'ıdır. İslam'ı bırakmadıkça Müslümanı affetmez kafir. Bunu da nereden öğreniyorum? Bakara suresinin yüz dokuzuncu ayetinden öğreniyorum. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ اَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ اِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. Ehli kitabın çoğu sizin dininizden dönmenizi isterler. Haseden min inde enfusihim. Hasetlerinden dolayı. Kendi dinlerini tahrif ettiler, tahrip ettiler. Sizin de dininizi bozup onlar gibi olmanızı isterler. Almanya'da cami açılmasına izin veriyorlarmış. Doğru. Çünkü Almanya baktı ki, asimile ettim zannederken, insanlar fabrikaların kenarlarına mescit yaptılar. Bir gün İslam'ın Almanya'yı kuşatacağını anladılar. Ben yardım edeyim, siz büyük binalar tutun, orada toplu namaz kılın, sizi izleyeyim dedi. Camiye izin vermedi. Cami ile kontrol edebileceğini anladı. Aksi takdirde yer altındaki bir İslam'ı tehlikeli gördü kendisi için. Eğer, eğer böyle değil de Almanya ve Avrupa samimi olsaydı, İslam ne istiyorsa yapın derdi. Burada ayrıntılarına gireceğiz. Batı ne kadar İslam'a müsamahakar? beş altı ders bunu inceleyeceğiz. Batı samimi mi? Tarih boyunca, boyunca samimi oldu mu? Kendi dinine bile samimi oldu mu? Şimdi samimi mi? İnsanlıkta ve İslamlıkta ne kadar samimi Batı? Bunu konuşacağız. Belgeleyeceğiz inşallah. Şimdi sadece gözlük numaralarımızı tespit ediyoruz biz. Üç numaralı gözlükte ne dedik? İslam'ından vazgeçmedikçe bir Müslümanı hiçbir şekilde beğenmez Hristiyan. İşte filancalar e, çok memnunlar, özellikle de Hristiyanlar sıcak bakıyorlar. İşte komünistler kötü bakıyor. Yanlış. Komünisi ile Hristiyanının bir farkı yoktur. Peki çok memnunuz diyorlar.
Eğer Müslümandan memnunsalar, dört numaralı gözlüğümüzü kullanıyoruz. Müslümandan memnunsalar, Müslümanlığında sorun olduğu içindir. Onların karakterine uygun bir Müslümanlık yaşadığı içindir. Veya bunu politikalarından dolayı yapıyorlardır. İslam'ı övdü filanca, yanlış, övmez. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Sen onların peşinden gitmedikçe senden hiçbir Yahudi ve hiçbir Hristiyan memnun olmazlar Allah buyuruyor. Bakara suresinin yüz yirminci ayeti. Kanun kesin.